Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher'le Yaman sonunda kavuşacak mı? Yusuf'un oyunları işe yarayacak mı? Duygu ile Ali arasında aşk mı başlayacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle sonunda Yaman ile Seher'in arası düzeldi, çok mutluyuz diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde sonunda görmek istediğimiz sahneler geldi. Yusuf sonunda oyunlarıyla yakınlaştırdı Yaman ile Seher'i. İki koca insanı yapamadığını küçücük çocuk yaptı. Gerçi daha önce de yakınlaştırmıştı Seher'le Yaman'ı Yusuf. Ne diyelim, Yusuf da olmasa böyle sahneleri göreceğimiz yok herhalde. Yaman artık Seher'i asla bırakmaz bundan sonra. Seher'in de Yaman'dan uzak kalacağını düşünmüyorum ama. Zaman ver dedi ama çok uzun bir zaman olmayacak Seher'in istediği zaman. Yani evliliklere yakında gerçek olacak iki aşığın. Ali ile Duygu arasında da kıvılcımlar çakmaya başladı. Ali Duygu'ya öyle bir baktı ki yavaş yavaş aşık olacak Ali Duygu'ya. Kiraz'ın yerini Duygu alacak yani. Peki sizce Ali ile Duygu arasında bir aşk başlar mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.